Mars S yirmi kablosuz oda termostatının kutu içeriği bu şekildedir. Termostat, e, alıcı ünite, alıcı ünitenin elektrik kablosu, duvar bağlantısı için vida kiti. Mars S yirmi oda termostatı kombi bağlantısını, e, sağladık. Sigortadan elektrik bağlantısını aldık. Elektrik bağlantı kısmına kombi bağlantısını da sağladık. Komba Neo şeklinde kontak bağlantısı. İstenilen, ayarlanan oda sıcaklığı, bulunduğu odanın sıcaklığı, pil göstergesi ve de burada da kombinin çalışıp çalışmadığını gösteren, e, logomuz. Termostatta pil bittiyse, termostatın başına bir şey geldiyse veya alıcıyla iletişim kuramıyorsa, analog eski tip çalışmaya geçmek istiyorsak M A tuşuna üç saniye basılı tutuyoruz ve bir üstündeki bağlantı tuşuna bastığımızda kombiye start veriyor. Eski tip çalışmaya geçer. Burada tamamen o kontağı kapar. Sisteme döner ve kombi de çalıştı şu anda zaten. Yeniden termostat konumunu almak için kapıyorum ayarı.